Adım gibi eminim. Asta buna bir şey attı. Bu yüzden Niranjan'ı bir anda öksürük tuttu. Bu da ne?
Aa, daha dün Sita'dan mutfağı temizlemesini istemiştim ama hiçbir temizlik yapmamış.
Asta, o nedir?
Hiçbir şey atılması gerekiyor.
Nedir o bakayım?
Bir saniye.
Bu ne?
Bunu al, limonu al.
Yer elması özü değil mi? Yer elması özü mü bu? Asta, bunu neden yaptın?
Şey ben belki de babamın tabağına yanlışlıkla eklemişimdir.
Belki mi? Yanlışlıkla mı? Aynı hatayı iki kez nasıl yapabiliyorsun?
Beni bilirsin, aklı bir karış havada biriyim. Bu yüzden hatalarım birbirine benziyor.
Asta, sen de biliyorsun. Niranjan acı çektiğinde ben de acı çekerim. Onun bana yaptıkları seni rahatsız etmiyor mu? Onun acısı benim acım oluyor. Bunu neden anlamıyorsun?
Ah benim tatlı anneciğim.
Bırak beni.
Bekle. Ben yaşadığım sürece ne bir acı ne de bir sorun yaşayacaksın. Ne yaptığıma baksana. Ben sadece patatesi bu evin yemek menüsünden çıkardım. Patates yemek menüsünden çıktığı için bu evde artık kimse hastalanmayacak. Düşünsene. Diyabet hastalıkları, obezite gibi hastalıklar önlenmiş olacak. Babamı tüm bu hastalıklardan kurtarmış oldum. Düşünsene, babam böyle aşırı şişman olsaydı nasıl görünürdü? <laughs> Jimnastik salonuna gitmesi gerekirdi ve oradaki herkes onunla dalga geçerdi. Onu bunlardan kurtardım değil mi?
Ben seninle ne yapacağım?
Teşekkür edebilirsin.
Bırak beni ve mutfağı temizle.
<laughs> Oh, ucuz atlattım. Jyoti, az önce ne yapıyordun? Hiçbir şey. Neyi işaretliyordun? Hadi utanma söyle. Az önce neyi işaretliyordun?
Önemli değil. Aslında doğum yapacağım tarihi işaretliyordum. Bebeğimi işte bu tarihler arasında doğuracağım.
Aa, <laughs> gerçekten çok heyecanlısındır değil mi? Hey, hamile kadınların hediyeler aldığı şu partinin adı neydi? Komşu kadınların eve geldikleri ve hamileliği kutladıkları şey, bebek partisi mi?
Evet, öyle diyorlar.
Evet öyle. Ne zaman yapılıyor?
Ah, hamileliğin yedinci ayında yapılıyor ama bunun kuralları var. Bugün çok özeldir. O günü kayınvalide düzenler.
Alt tarafı bebek partisi. Annenin ya da bir başkasının düzenlemesi neyi değiştirir?
Gerçeği kabul edelim. Annem bu evde kesinlikle kalmamı istemiyor. Ve sen bebek partisinden söz ediyorsun. Unut gitsin.
Asla. Senin için bu önemli ve bunu kutlayacağız. Bu partiyi düzenleme imkanımız varken neden yapmayalım? Hemen dönerim.
Bekle. Bekle. Ne kadar inatçı bir kız. Ona bir şey söylediğinde yapmak için anında hazır oluyor. Ama bunu sana nasıl söyleyeceğim? Bu evdeki hiç kimse için bebek partisi yapılmadı.
Bundan anneme söz etsem mi? Ona söylersem mutlaka reddeder. Aa, onu boş ver. Bana sadece kocam yardım edebilir. Benim kahramanım Shlok bana yardım edecektir.
Aklından yine neler geçiyor?
Hiçbir şey, bir şey geçmiyor. Yapacak birkaç işim var. Hemen dönerim. <clears throat> Shlok lütfen beni dinle.
Şimdi olmaz. Meşgulüm canım.
Shlok, beni dinle dedim.
Aslında şu anda meşgulüm.
Kız kardeşin için bir bebek partisi yapmamız gerekmez mi?
Bebek partisi mi?
Evet.
Nedir ki o?
Eğer çalışmana biraz ara verebilirsen bunu sana da açıklarım canım.
Aslında hamileliğin yedinci ayında verilen bir parti. Hamile kadın çiçeklerle süslenir ve tanıdıkları bebek için hediyeler getirir. Düşünsene, minik yeğenimiz doğmak üzere. Sen dayı olacaksın ve ben de yenge olacağım. Bu bebek partisini mutlaka yapmalıyız. Jyoti için bu partiyi organize edelim. Lütfen lütfen eğlenceli olacak.
Anlamıyorum. Bunu neden kutluyoruz? Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Ayrıca Socar için böyle bir parti düzenlediğimizi hatırlamıyorum.
Yani ne? Bu bebek partisi geleneğini Jyoti ile başlatalım o zaman. Aslına bakarsan Jyoti birkaç gün önce bundan bahsetti. Doğacak bebeği için bir parti versek diyordu. O anda yüzünü görmeni isterdim. Onun için bir bebek partisi yapmazsak çok üzülecektir. Pederden bunun için bize uğurlu bir gün söylemesini isteyeceğim. Ayrıca bu partide sana da bir iş düşüyor. Davetiyelerle sen ilgilen, olur mu? Hı?
Davetiye mi? Dur biraz. Şimdi inan bana kafam çok karıştı. Az önce bunu kutlamalıyız dedin. Şimdi de insanları davet etmeyi mi planlıyorsun yani? Kalabalık bir parti vermek istiyorsan bunun için önce babamdan izin almam gerek.
Tamam, dediğin gibi olsun. Önce babandan izin al. Ben sadece davetiyelerin basılmasını istedim. Evet, bu partiye sadece kadınlar davetli.
Aslında benim kafam iyice karıştı. Önce babamla bir konuşayım.
Shlok, tüm bunları Jyoti'nin mutluluğu için yapıyoruz değil mi? Bu yüzden neden bunun için babamdan izin alasın ki?
Bak Asta, kız kardeşimi ne kadar çok seviyorum biliyorsun. Onun için hayatımı bile veririm. Mesele izin alma meselesi değil. Ama insanları davet edeceksek bunun için büyüklerimize danışmalıyız. Bu yüzden yanlış bir şey yaptığımı sanmıyorum.
Yanlış yaptığın hiçbir şey yok. Babanla konuşurken Jyoti'yi de götür. He? <laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Seni seviyorum. Şimdi işinin başına dön. Ben de bir an önce hazırlıklara başlayayım. Çok eğlenceli olacak.
Önce babamdan izin almam gerekecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.